Merhaba, bu videoda sizlere Masterwork marka bir gitar bağlama kaposunu inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Şimdi ürünü ambalajından çıkaralım ve birlikte inceleyelim. Evet, bu şekilde bir naylon ambalajda geldi bana. Genel olarak baktığımda bir döküm malzemeden, alüminyum gibi bir alaşım malzemesinden yapılmış gibi bir izlenim verdi bana. Oldukça sağlam görünüyor. Fazla ağır değil. Şu şekilde sıktığımda yani biraz hafif bir kalitesizlik hissi diyeceğim ama hani fazla bir kalitesizlik hissi de yok ama yani fazla bir kaliteli malzeme hissiyatı da yok. Fiyat performans ürünü gibi geldi bana. Bu kapolar hakkında fazla bilgi sahibi olmadığım için şu an çok ayrıntılı bilgiler veremiyorum. Bu konuda kusuruma bakmayın. Ama kendi bağlamamda kullanmak üzere aldığım için mecburen sizlerle birlikte inceleyerek bunu kullanmak istedim. Şimdi size bazı ölçümlerde bulunmak istiyorum. Şu şekilde genişliği yaklaşık olarak 1,5 cm civarında gördüğünüz gibi. Enstrümanın tellerinin üzerine baskı uygulayacak kauçuk kısmın uzunluğu ise yaklaşık olarak 57-58 mm civarında. Şu şekilde. Şu kısmının uzunluğu ise yaklaşık olarak 3 cm civarında. Yani başka neresini merak edebilirsiniz diye düşünüyorum. Yay mekaniği oldukça sağlam oluşturulmuş, kullanılmış. Şu kapaklar plastikten yapılmış. Yani bunlar zamanla çıkar mı, kırılır mı bilmiyorum. Bu şekilde oluşturulmuş. Şu enstrümanın sapının alt kısmına temas eden parçanın da yine üzerine bir kauçuk madde yapıştırılmış. Şu üst kısımdaki kauçuk oldukça kalın. Kalınlığını da size göstermek istiyorum. Yani yaklaşık olarak 4-5 mm civarında bir et kalınlığı var o kauçuk malzemenin. Şu enstrümanın sapının alt kısmına temas eden kauçuk malzemenin kalınlığı ise yaklaşık olarak 1,5-2 mm civarında. Şimdi bunu kendi bağlamamda kullanmak üzere satın aldığım için size bir kısa bir sunum yapmak istiyorum. Bunu bağlamamın sapına takacağım. Evet, bu şekilde taktığımda kolay bir şekilde yerine oturdu.
Yani bu şekilde çalımı oldukça rahat. Bu arada bağlamamın bam telleri takılı olmadığı için yani buraya paket lastiğiyle bile bir kalem gibi bir nesneyi taktığımızda yine aynı görevi görecektir. Ama bağlama için oldukça yeterli bir baskıya sahip. Ancak gitar için yeterli olabilir mi? Bu biraz beni düşündürdü. Çünkü gitar enstrümanı ile ilgili bir deneyimim yok. Gitarın da yine telleri, özellikle bam telleri çok kalın olduğu için gitara ne derece yeterli olacaktır? Gitarın tellerini baskılamaya ne derece kuvveti yetecektir? Bilgi sahibi değilim. Bu kapolarla ilgili bilgi sahibi olan bir izleyicimiz varsa yorum kısmına düşüncelerini, bilgilerini bizlerle paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Bunu kanalım adına sizlerden rica ediyorum. Kapolar hakkında fazla bilgi sahibi olan birisi değilim. Yani hayatımda daha önce bir kapo kullanmadım. Dolayısıyla ifadelerimde hatalar olabilir, yanlış bilgiler olabilir. Dediğim gibi Turuncu Tornet'te amacımız karşılıklı olarak bilgilerimizi paylaşmak ve gördüğümüz yanlış bilgileri de yine nezaket kuralları çerçevesinde birbirimizle paylaşarak karşılıklı bilgi ve fikir alışverişinde bulunmak bu YouTube kanalımın varoluş amacı. Dolayısıyla her türlü bilgiye, eleştiriye ve düzeltmeye açığım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Masterwork gitar bağlama kaposu bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenerek, yorum yazarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Bir başka Turuncu Tornet videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.